Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben şimdi arkadaşlar. Evet, şu ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam. Evet. Bildiğiniz gibi zaten on gündür falan mı ne video atmıyoruz. Ne bileyim bir boşluğa düştüm Zero kapandıktan sonra hiç video çekme isteği gelmedi. Bugün niyeyse dediğim bir telefonun başına geçeyim. Oyuna gireyim derken Aoi gelmiş oyuna. Oyun bu arada debuff'a döndü iyice. yedi buçuk debuff'lar falan geliyor artık yani. Şöyle örneğini de vereyim hatta direkt. yedi buçuk debuff'ı direkt bam diye insanların kafasına vuruyorlar. Kişide de yoktu, Igawa'da vardı galiba. Aynen öyle var. yedi buçuğu direkt alıyorlar kafalarına lap lap diye düşüyorlar. Sonra Aoi de geldi. Bu da debuff bu arada. yedi buçuk debuff yani sen ne oluyor yani? No Japan Killer falan varmış la. Şut. Şuta yüzde, yüzde beş moment veriyor. Onun başka şutu yok muydu la? Stamina yüzde otuz ve arka çatlatama yüzde yetmiş beş ileri gitme. Neyse biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Biz D B fakiriyiz zaten. Biz bahtsızız. Hiç bizim istediğimiz transfer falan gelmez kardeş. O zaman bir maç atalım yani, değil mi? Bir maç isteğimiz var. Hem ay sonu D B almak için hem de öylesine maç atalım. Aga harbi zero kapanmamalıydı ya. Bildiğin tam kitleyi toparlamıştım böyle hani. Zor kitlesini. Birden tak dedi gitti yani. Derken kaptanı Pierre olan bir adam geldi. Bir dakika, üç buçuk debuff, tamam tamam. yirmi de auto intercept'imizi kesiyor. Vay şey varmış la adamda. Kişi de kırk beş buçuk. Boundary'lerin hepsini basmış valla, ben bende olmuyor boundary işi. Bir dakika var. Neyse. Atmayalım şimdilik. Ananı sikeyim. Pierre'le girelim neyse.
よし来い。
Şimdi kime atsak olur? Bakıyorum da adam yok yani. Şöyle şuraya giderim ancak.
的確にパスを送る役目はこの俺だ。
Allah Tsubasa falan da eskidi yani. Artık kullanılmıyor gibi. Şu adam bond mu aldı? Bende de vardı bu.
サッカーボールは人を傷つける道具じゃないんだ。
Bond almış lan. dört bond. Skill killer vay anasını. Geçer mi? Renk falan da var ama işte ya. Sıkıntı. Ananın amıymış ama ya. Tamamdır. Alır mıyız? Aldık. Gel işte, gel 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 gel.
勝負だ。お前を徹底マーク隊。
üç yüz otuz moment. Insight var bir de. Tamam, sana da bir çalım yapıştırırız ya. Tackle yapacaksın. Aha. Ya ananı sikeyim ya. Kırmızı mı? Hakem ananı sikeyim ya senin ben hakem gibi. Oğlum on kişi devam edeceğiz lan maça. Senin ben harbi hakem gibi ananı sikeyim ya.
受けて立 つぜ。行くぞ。
Az önceki şey neydi amına koyayım? O geçelim, ters F yapacağım ya. Aha.
ここでパスだ。行くぜ。
Aldık mı? Aldık.
通すか。
Senin ben hakem gibi ananı sikeceğim ama ne zaman işte onu bilmiyorum. Tamam, buradan yapıştırsak ne olur lan acaba?
行くぜ、勝 負 だ。ジト。
elli k adam, kutulu adam ya, bir de kutulu. Forward Killer, Inside Master falan filan. Neyse buradan bir tane yapıştıralım.
行くぜ。
Bunu da alma artık amına koyayım.
行くぜ。このシュートで世界を破る。俺のワイルドタイガーショット。
Yapıştır, kaleci, kalede Richard var. Bu adama da bond gelmişti diye düşünüyorum.
受け て立つぞ。
Yeni gidenler falan. Pedal to metal ve koruma. Yedi mi lan oradan? Stat yüzdesi bende de tutar bunu ya.
点を与 えるわけにはいかないんだ。
Hiç değilse sektirir. Ya da yedi. Evet. on numara. on kişi devam. Bir kişi de taraftan gideceğim ha.
よっしゃー、このま まどんどん攻めるぞ。
Kişiden statlarına falan bakmak istiyorum. Bakalım ne olmuş kişide.
Gel bakayım Nitta baba. Tamamdır, Grandiose'u da buradan çıkart.
俺が行く ぜ。
O ananı kasmamışım ya. Çalım dener mi acaba? Çalım dener ya.
俺たちは絶対 に 勝つんだ。
Çalmadı direkt zaten. Pas attığı gün bitmiştir.
パスから流れをつかむぞ。
Olay bitmiştir. Ananı siktir değil. Oğlum şu dönen toplardan bir tanesi de bize gelsin be. Adam bot galiba.
相手してやるぜ。
Ananı sikeyim.
受けて立つ。
切り抜け てみせるぞ。
Bot aynen. Yo değil. Botlar direkt karar veriyor. Ama Çinli falan bir de adam he. İnterneti de full bu arada. Bot bence. Bot bot.
よし、このポイントだ。
Niye her maçta böyle bir şey oluyor? Düzgün an ananı sikeyim.
行くぜ。
Gol yersek botu görürsün diyor belli ki.
行くぜ。
遠慮なく行くぞ。
Tsubasa'da ne var? Pas alırız hocam. Gerçi şu dakikada da full power mı basılır ya?
勝負はここから、ここからだぞ。
Vurdu bir de.
ここは俺の出番だ。よし
At bakayım Takeshi baba.
ここは勝負だ。
よし来い。
Çalım deneyeceğim. Elhamdülillah. Bu da geçsin bir zahmet yani.
こ こは ドリブルで 勝負だ。
Tam otuz dokuzuncu dakikadayız. Hemen bir tane yapıştırmam lazım. Hadi bakayım Uyuga baba.
勝負に行くぞ。お前を 徹底マーク隊。
Çalım deneyeyim mi lan? Ama adamda Insight Master var. Bir de üç yüz otuz momentum var. Buradan vursam nasıl olur? Vurayım hadi.
一体
Gol olmaz bu arada.
行くぜ。このシュート で世界を破る。
Ama renk karıştı.
俺のワイルドタイガーショット。
Ya buradan da gol olmasın amına koyayım yani.
受けて立つぞ。
İyi mi? üç yüz otuz beş moment. Arada otuz momentum fark var. Yani bir zahmet gol olmasın buradan da. Bir de full power'da artıyor statları.
ここで点を与えるわけには いかない んだ。
Gol olmuyormuş bir de.
よし、
Patla. Ulan hayret. O neydi lan? Heh, tamam bitti.
Kırmızı yedi geri zekalı ya. Yerine adam alabiliyor muyuz hocam? Yok, alamıyoruz. Şöyle yapayım ben de o zaman. Sen bot musun şimdi? Onu da bir bondirleri de basmış adam. Bot da olabilir, olmayabilir ama bence öyle bot.
魔人は宣言する。
Ya forvete zaten Vulkan aldıysa kesin bottur.
最 低さんぼん のシュートを決めてみせるぜ。
Vulkan'da ne vardı lan? Hayda. Renkten aldık. Oto. Oto vardı.
僕に任せておけ。
Görmüştüm. Takeshi baba.
巡ってきたチャンスは逃さない。行きます。
Adam, adam, adam geldi adam. Kişiden şey niye çalışmıyor lan? Oto. Ya
この慈瞳博様がぶち壊したい。うわ
oradan çıkabilirdik aslında da neyse.
とりゃ 相手してやるぜ。
Kimle girdik? Vulkan.
勝負だ。
Ne bileyim, ekstra bir özelliği yok gibi bu adamın. Catch killer ve defense killer. O bayrağına da artı iki veriyor ve dört buçuk on.
狩りの時間だ。
Bot bence bot.
やられた。よっ、
Tamam kardeşim hadi.
勝負だ。よし来い。
O bayrağı ne yapıyor?
相手は僕 がさせてもらうよ。
Şutumuzu kesiyor. Ya şunu iddiayı da hiç sevmiyorum he. Niye buna karşı statlar artıyor? Ha, Rising sanki. Tamam. Tamam hocam, tamam.
フィールドをかき回してやる。
Bot. Oğlum adam şutumu kilitliyor, adam blok yapıyor. Atar mı lan?
ボール回しはそこまでにしてもらうよ。
Aldı. Helal.
行くぞ。
Helal.
よし。
Misaki alır. En fazla sektirir ya da. Defans bomboş lan.
行くぞ。
Su buradan geçer mi? Geçemez. Suyu burada sünnet ederiz. Defans bomboş bu arada, ağzımıza sıçarlar burada ne? Takeshi Baba burada.
これ以上は持ち込ませない。行きます。
Ya ben bu adamı çok seviyorum ya, Takeshi. Karakter olarak yani. Direkt zaten adamı karakter olarak üst seviyeye taşıyor.
遠慮なく行くぞ。
Şöyle alır bence. İsterse bası alır.
行くぞ。大空を自 由に羽ばたけ。
Oo, alıyormuş da baya. Skill killer bir de.
僕に 任 せておけ。負けるか。
何としてでも止める。
行くぞ。
Takeshi Baba.
俺たちは絶対に勝つんだ。
Full power da geldi.
フランスの芸術サッカーを見せてやる。
Geçti.
これが本当の実力だ。
Defansta kim vardı amına koyayım?
フランスの芸術サッカーを見せてやる。これが本当の実力だ。行くぜ。
Aha gel bakayım.
勝負はここから、ここから だぞ。
Ama renk var adamda işte.
止める。勝負だ。
Berkay da yok zaten, buradan çalım atacak. Ya da vuracak direkt oradan. Vurursa zaten direkt Genzo alır onu. Çalım atarsa da galiba bizde. Şutunun momentumuna bak bir de. Vurdu mu? Pas atmış lan hayret. Bir de rainbow yapıyor.
得 点チャンスは必ずある。それ。
Nereye attı? Onun Vulkan. Gel gel gel.
来い。
Sen nereye gidiyorsun? Ananı sikeyim. Orada geçer mi? Geçer. Blok yapsak hocam. Gerçi pas atacak da kimsesi kalmadı. Blok yapalım. Sektir. Adam. Bir kere de bize çalışsın yani. Yani şükür dönen topun biri bize geldi.
敵同士でも翼くんと のサッカーは 楽しいや。
Renk bizde hocam. Full power o şey full power diyorum amına. Insight var mı? Yok. Rengi bu arada bu adamda ve statları da fena değil. O ikisi de çalın deneyeceğim ha. Ay ananı sikeyim, bot da bot yani.
ここで攻撃を潰す。よし。
Gol yemeyiz değil mi lan? Ayan aha.
来い。勝負してやる。行くぞ。
Çok ananı sikeyim. Pas atarsa kırk dokuz K bir de ha. Boru değil. Orada şeyi ben bile gördüm yani, Pierre'i. Pierre'i atarsa alır Pierre. Onlara doğru bir bot şüphesinden çıktım valla. Adam şaşırttı beni. Aha. Havadan geldi, çok güzel. Kapattık bir de skillini. Bizde midir inşallah. Oğlum pas atacak adamı da kal. Mihail falan var orada. Grandios var. Bitti.
Bizde tamam.
得点チャンスは必ずある。
Bir kere de biz Rainbow yaksak bu hocam. Asiktir. Bizde değilmiş. Ya nereye atıyorsun amına koyayım? Aha.
ここは自分で行く。
Ay anneni sikeyim. Nereden nereye geldik? İndirip mi vuracaksın?
このボールをネ ッ トに突き刺す。
Buradan da gol yememiz yok mu peki? Yok be, Genzo'nun ilk kurtarışı. Yemez bunu.
よし来い。
Kaç? elli bir K. üç yüz elli beş momentum. Renkler aynı. Catch killer falan hiçbir şey yok. Bizde rahat, bizde hem de. Ama gol yer bu. ellinci dakika ya gol. İzle bak gol şimdi. Aha. Bizim mi gitti? Ciddi. Elektrikler mi gitti amına koyayım? Hile mi var amına koyayım, bir dakika. Sikerim böyle işe. Yo amına koyayım, elektrikler de var. Adam hile amına koyayım, ben de bot diyorum. Hile. Kesin hile orospu çocuğu. Aga ne oluyor be amına koyayım ya. Önümde televizyon açık, orospu çocuğu YouTube'dan bir şeyler izliyorum. Yo ben beklerim ya, sabaha kadar buradayım. Buradayım da kesin internetimizde güya sıkıntı var diye bizi atacak. Orospu çocuğu ya, club. Yapacağınız oyunu sikeyim. Adam burada hack kullanıyor amına koyayım, hile yapıyor. Ya da direkt oyunda problem var. Yo ben sabaha kadar buradayım, çıkmam ben ya. Bir dakika, bende mi sıkıntı var harbi? Şey de atamıyorum he. Ay ananı sikeyim ya. Yo ben buradayım aga, sabaha kadar buradayım. Sizin ben yapacağınız oyunun anasını sikeyim ya. Amına koydumunun gerizekalıları. Sizin ben yapacağınız oyunu sikeyim ya. Kaybettirdi gerizekalı bana. Sikeyim böyle oyunun anasını ya.